bin sekiz yüz doksan altı. Winnipeg Victorias'tan George Merritt Stanley Kupası playoff'ları sırasında dizlerini korumak için bu dizlikleri giyen ilk hokey savunma oyuncusu olmuştur. O ve takipçileri kriket dizliklerini kullandı. Geniş dizlikler özellikle bin dokuz yüz yirmi yılına kadar yoktu. Bu şirket goli dizliklerini araştırmak ve geliştirmek için yılda kırk bin dolar harcadı. Her iki yılda bir bu koruyucular yeniden dizayn edildi ve en gelişmiş teknoloji ve malzemelerle geliştirildi. Her bir goli koruyucusu yüz parçadan oluşmuştur. Fabrika on beş santimetrelik parçalar halinde koruyucular yapmak için yüzlerce metal kalıp kullanmaktadır. Çalışanlar materyallerin uygun olanlarını yerleştirirler. Aşağı yukarı dört fil ağırlığında olan bir hidrolik makine kullanılır. Kalıplar bastırılarak bir defada dört tabaka arasından geçirilir. İşte o, kuğu derisi olarak adlandırılan sentetik su geçirmez bir materyaldir. Bu makine aynı zamanda da yapı, rahatlık ve korumak için çok çeşitli tipte köpükler kesmektedir. Ve makine bağcıklar ve düğmeler için gözenek diye adlandırılan delikler yapmaktadır. İşte makine yumuşak, düşük yoğunluklu köpükleri kesmektedir ki bu köpükler lastik disk çarptığında darbeyi emer. Çalışanlar koruyucuları çok kuvvetli naylon ipliklerle dikerler. Derisini korumak için üç milimetre köpükle kaplarlar. Ve yerine rahat oturması için delikleri özel kesilmiş köpüklerle doldurulacak olan fermuarlar yapılır. Baldır bölgesinin esnekliği ve rahatlığı için bir nokta iki santimetre kalınlığında oyuncunun diz hizasına yakın yerde süngerimsi köpükler kullanılır. Dikiş tamamen dekoratif. Fabrika sık sık goli koruyucularının üstüne kaybolduğunda rahatlıkla bulunması için oyuncuların ismini işlemektedir. Otomatik nakış işleyici makineler on iki bilgisayar tarafından yönetilmektedir. kırk değişik iplik rengi kullanmaktadırlar. Bu fabrika her sene üç bin beş yüz çift goli koruyucu üretmektedir. Oyuncular üretici şirketin sembolü işlenmiş koruyucularını giyer. Bu oyunda ve endüstride doğal ve tamamen ticari amaçlı bir şeydir. İşçiler şimdi cep fermuarları dikmektedirler ki bu cepler köpüklerle dolduğunda baldır kısmını koruyacaktır. Oyuncunun bacağının arka kısmını örten su geçirmez kumaş kullanırlar ve lastik diskin darbelerini emmesi için düşük yoğunlukta köpük konulur. Daha sonra diz bölgesini korumak için diz yükseltici adı verilen kapaklar ekliyorlar. İyi fikir. Bu goliler saatte yüz altmış kilometre hızla çarpan diskin bile hasarını sıfırlar. Sonra onlar koruyucularla birlikte ön ve arka kısımları dikerler. Daha sonra yapısal kısmını koruması için sert tabaka, darbeyi emmesi için yumuşak bir tabaka ve rahatlık için de daha yumuşak bir tabaka sandviç şeklinde sıcak tutkalla yapıştırılır.
Çalışanlar kıvırıcılar kullanarak dizlikleri birbirine geçici olarak bağlar. Daha sonra on sekiz santimetrelik iğne ile baklava şeklindeki kalıpları diker. İşçi tabakalardan iplikleri geçirir. Bu işleme devamlılık denir. İşçiler şimdi goli koruyucularının dış tarafını sağlamlık için daha sert bir köpükle, rahatlık için de yumuşak köpükle paketler. Parçalanmış köpükler eklenirken ön yükleme alanına kelepçeler yardımıyla geçici olarak bağlarlar. Parçalanmış köpük konur çünkü onların içeri sıkıştırılması çok kolaydır. Daha sonra özel dikiş makineleri kullanılır. Koruyucunun en dıştaki kabuğunu dikerler. Bu montajın iki buçuk santimetre kalınlığa ulaştıktan sonra dikkate değer en dayanıklı kısmıdır. Parçaları birlikte tutmak için penseyle yaklaşık kırk beş dakika sıkıştırırlar ve daha sonra yastık dikme bölümüne geçilir. Süsleme işlemi tamamlandıktan sonra işçiler onları kapaklama yöntemini kullanarak kuğu derisiyle kaplarlar. on üç adet ilmik eklenerek dayanıklılığı arttırarak uzun süre kullanılması sağlanır. Sonra kaldırılabilir diz koruyucular eklerler ki daha sonra değiştirilebilsin ve ayarlanabilsin. Perçin makinesi kullanılır. Deri kayışı ayarlanabilir, naylon toka ile bağlanır. Bu önemli bir parçadır. Bu bacağı koruyucunun neyi bağladığını belirler. Ve bir çiftin fiyatı yaklaşık bin altı yüz dolardır. Siz de güvenle hızlı giden disklerden korunabilirsiniz.